Hakan'ım.
Buyurunuz Ahmet Celalettin Paşa.
Hakan'ım, İsmail Paşa'nın evinde arama yaptık. Bomba yapımında kullanılan malzemeler ele geçirdik. Hechler hadisesindekilere benziyor.
Yani Hechler'a suikast tertibini de İsmail Paşa yapmış, öyle mi?
Bence öyle Hakan'ım.
Ne düşünürsünüz İsmail Paşa hakkında?
Kaçması Hakan'ım. Kaçtıktan sonra olanlar, Selanik'le alakalı söylediği yalanlar. Hakan'ım, bence bu meseleyle alakalı düşünecek pek bir şey yok.
İnsan niçin ihanet eder paşa?
İnsan niçin mi ihanet eder Hakan'ım? İsmail Paşa neden yaptı bilemem. Lakin insan acı vermek için aldatır. Bir vakitler Hakan'ım, karşısındakini canını bile verecek kadar çok sevmiştir. Sadıktır. Sadakati tamdır. Bağlılığı büyüktür. Bir gün Hakan'ım, bir an, küçücük bir an, sadakatini sunduğu kişi ona acı verir. Canını yakar, umursamaz. Kişi sadakatiyle beraber ona hayatını sunmuştur da diğer taraf bunun farkına bile varmaz. İşte o vakit Hakan'ım, insanın aklında bir ihanet düşüncesi belirir. Sonra der ki, ben bunca yıl sadakatimi bunun için mi sundum? Bence böyledir Hakan'ım.
Yani ihanet eden kadar ihanet edilen de suçludur, öyle mi?
Bu devlete karşı yapılan ihanetlerde geçerli değildir Hakan'ım. Devlet insan değildir. Lakin karşıdaki muhatap insansa belki bunun içindir Hakan'ım.